Çocuklar, anneniz çok üzgün. Şu anda çok üzgün ya. Nasıl desem işte. Gelin görün işte. Tamam, geliyor iş. Efendim? Neden ayrıldık? Anne üzülme, geri döner babacığım. Canım kızım. Bir tek sen beni bırakmadın. Tabii ki de bırakmayacağım. Tabii ki de bırakmayacağız. Sizin güçlü kalmanız için elinizden ne gelirse yapacağım ben. <laughs> Teşekkürler. Zanife Hanım. Hanımım, çok üzüldüğünüzü biliyorum. Çocuklar bile üzüldü, üzülüyor bu halinize. Tek, tek çocuklarım seviyor beni. Neden ayrıldık? Hanımım, üzülmeyin. Geri döner. Geri döner. Siz çok yoruldunuz biliyorum. Tabii ki de yoruldum. Kaç gündür yok. Onu görmeden yapamıyorum. Biliyorum, biliyorum tabii. Of, çocuklar gelin, gelmeyin ya da siz, ben mamalarınızı hazırlayıp geleceğim. Çocukların mamalarını hazırlayayım. Yazık kadına ya vallahi. Bunlar da şu anda zaten buzdolabı çok sıcak dereceye aldım. Çocuklar <laughs> neden gitti? Neden gitti? Ya, hanımım üzülmeyin. Ne olursunuz bakın. Dayanamıyorum size, ben de ağlayacağım. Ama ne olacak? <laughs> Çok üzülüyorum ya. <laughs> Hanımım biliyorum çok üzülüyorsunuz. Ama bu kadara değmez. Biliyorum. Ama çok zayıf, çok zayıfladım. Çok ağladım. Hiçbir gün yemek yemedim. Anne üzülme sen, merak etme, üzülme sen ya. Anneciklerim artık alacağım galiba. Hayır anne, dayan, dayan şimdi. Çocuklar mamalarınızı şu köşeye koyun. Fırlatacağım artık ya. <laughs> Tek siz kaldınız Zafir Hanım ve çocuklarım. Biz size bakarız hanım. Zaten akşam da olmuş. Ah. Zafir Hanım şurada lambalar var. Artık lamba borcumuzu ödemediğimiz için ışıkları kaldırdık. Tamam. Hanımım çabuk açıyorum ben bunları. Hanımım bunu buraya koyuyorum. Başka ışık var değil mi? Bir başka ışık yokmuş. Neyse. Bu kadar yeter zaten. Değmez buna hanımım. Ağlamayın ne olursunuz, bakın ben de üzülüyorum. Bakın siz üzülünce ben de ağlıyorum. Lan bak ağlıyorum. Ya. Ay hanımım azıcık kullanabilir miyim? Kullan kullan. Ay, hanımım değmez bakın ya. Ama olmaz. Ben onsuz ne yapacağım? Hanımım yani bırakın bence. Bırakın değmez çünkü değmez. Ama çocuklarım çok üzülüyor. Onları babasız görmek istemiyorum. Neyse azıcık siz dinlenin hanım. Ben sizi yatağınıza kadar eşlik edeyim, gelin. Elimden tut, vallahi düşeceğim artık. Bayılacağım. Tamam tamam hanım. Ya şu suda bir açılıp kapanıyor hanımım ya. Evet evet onu da tamir ettireceğim yakında. Ben İstanbul'dan para göndersin. İstanbul'a gitmiş. Hanım uyu. Tamam ben yatıyorum.
Ay yazık kadına ya. Çocukları da uyutacağım şimdi. Çocuklar, ilk önce kimi alayım? Beni ya. Gözlerimi kapalı tutuyorum. Çünkü annemin tipini görmek istemiyorum. Çok ağlıyor. Erkek çocuklar gelsin ilk önce. <laughs> Yazık ya hanımıma. Vallahi. Hanımımın yanına zaten ben geçebilirim. Ya da şuraya bir tane kız, iki tane kızı yatırabilirsem yatırırım ya. Ay. Gelin çocuklar. Çocuklar, anneniz bakın çok üzgün. Yapmayın bir daha, tamam mı? Tamam tamam yapmayın. Ay çocuklar gelin ya, neden oraya oturdunuz? Uyuyun ya. Ay neyse çocuğum. Gel bakayım. Sabah olur. Hmm. Yeni bir gün. Uf, bunlar da yere düşmüş. Bu hanımımın en sevdiği şeydi yani ya. Çocukları uyandırmayayım sessiz yani. Çok gıcırdadı ya. Of, bugün hava da çok soğukmuş. Şunu giyeyim. Vallahi ya. Ay. Ay ay ay. Hanımım uyanıyor da az kalsın ya. Yazık kadın ayım. Enerjili olmasın. Ama ne yapacağım ya? Kadın çok üzülüyor. Yazık. Neyse. Hanımım, çocuklar. Ay. Ne oldu? Ay ne oldu? Zafire Hanım ne oldu?
Ay. Şey, gelin size yemek yemenize yardımcı olacağım. Çocuklar gelin bakayım. Gel, gel kardeşim. Çocuklar annenizin oturduğu masaya oturmayın. Çok üzgün şu anda. Ben de yemek yapacağım ona. Şu o, annenize ziyafet çektireceğim çocuklar. Üf, malzemeler, malzemeler elimden düştü ya. Sığarsa koyacağım. Heh. Çocuklar bekleyin, şey pişiyor annenize o. Size. Yok biz istemiyoruz. Annemin üzüntüsü görmeyi istemiyorum. Süt içmek istemiyorum. Tamam çocuklar. Pişti. Yazık hanıma vallahi ya. Şuradan da çatal alayım. Hanımım alın. Siz koyun, ben ayağa kalktım. Hmm, tadı çok güzel. Hanımım sevindiniz. Anne sevindim. Evet anne sevindi. Vallahi çok güzeldi bu yemek. Ben her gün size bundan yaparım, merak etmeyin. Ay hanımım çok sevindi. Şöyle tabakları da yıkayayım. Hmm, vallahi yıkadım. Bir dakika, yanlış mı görüyorum? Hanımım siz nasıl sevindiniz? Vallahi çok güzeldi. Hanımım ben onu da yıkayayım.
Din don. Çocuklar siz burada bekleyin. Hanımım gelin. Ha! Nasıl? Sevgilim. Özür dilerim. Al. Ha. Çok duygusal. Vallahi çok duygusal. Ah, şu gözlüğümü çıkartayım. Vallahi çok duygusal. Ağlama Zafire Hanım. Çocuklar. Ne oluyor ya? Çocuklar. Ne oluyor Zafire Hanım? Baba. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. <coughs> Şarkıyı söylüyorum. Güzel şarkı. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Na nam na nam na nam. Na nam na nam na nam. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Çok duygusaldı. Ta ta na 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 na.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. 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 Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. La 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 la. Ay, çok güzeldi. Tamam o zaman. Ee, çocuklar gelin uyuyoruz. Ben de geliyorum. Lan. Ay. Bir dakika. Ben de şu koltukta yaslanarak uyuyayım. Bu video da burada bitmiş. Sen de beğenmişsin. Bir like, like tuşuna basmışsın. Hepsi ücretsiz. Aboneye basmışsın. O da ücretsiz. Yorum yapmışsın. O da ücretsiz. Lütfen dediklerimi yapınız arkadaşlar. Bugün yanımda gene part birdeki dediğim kişiler vardı. Kuzenlerim, teyzem, abim, ben filan filan falan. Arkadaşlar görüşürüz.